Arkadaşlar merhaba. Konu konu soru çözümü serimizin ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün temel kavramlarla alakalı 12 tane güzel ÖSYM'nin daha önce sorduğu veya sorabileceği soru tarzlarını ele almaya çalıştım. Bundan sonra da her konuyla alakalı aynı şekilde ÖSYM'nin sorduğu veya sorabileceği soru tarzlarını ele alarak birinci konudan başlayıp sonuncu konuya kadar getirmeye çalışacağım. KPSS matematik dışında TYT'ye hazırlanan öğrenciler için de uygun temel kavramlarla alakalı, hatta TYT'den ziyade AYT'de de bazen bir iki soru gelebiliyor. Özellikle tek çift noktasında geliyor. Şimdi o zaman ilk sorumuzla başlayalım. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere 5A artı 2B eşittir 36 olduğuna göre AB çarpımının alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi ilk önce bunu yazalım. 5A artı 2B eşittir 36. Peki öncelikle pozitif tam sayılar diyor ama ben şöyle yapmayı daha kolay buluyorum burada. Şimdi A'ya 0 verirsek B'miz kaç oldu? 18 oldu. Burada çapraz yapıyoruz bakın. Burası ikişer ikişer B'nin katsayısı şeklinde artacak. Burası da A'nın katsayısı ne? 5. Beşer beşer ne yapacak? Azalacak. İkişer arttırırsak ne oldu? 2'ye 13. 4'e bunu tekrar 5 azalttım. 8. 6'ya 3. Sonra da daha negatife geçer. Bize pozitif soruyordu. Zaten biz birinciyi de alamıyoruz. Pozitif diyor. Ben sadece değeri bulabilmek için orada 0 dedim. A 0 olduğu için bu değeri de alamıyoruz zaten. 2 ile bize ne diyor? Çarpımın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Aynı çıkabilme ihtimali olduğu için bir bakalım. 2 kere 13 26. 4 ile 8'i çarptık 32. 6 kere 3'ten de cevap 18 oldu. 3 farklı durumumuz var. Cevabımız da buradan Ceyhan olmuş oluyor. Yani burada dikkat edeceğimiz şey aslında bir tarafa 0 verip direkt kat ilişkisini görürsek. Mesela 36 2'nin katı 2'ye bölünüyor yani tam. O zaman A'ya 0 verelim ki direkt bu B'ye 18 yazabiliriz. Sonra çapraz 0'ı olduğumuzu artı yapacağız. Büyükle olanı yani 18'de olanı da negatif yapacağız. Katsayılarımızı da çapraz şekilde çekeceğiz. Yani B'nin katsayısı 2 olduğu için burası artı 2 oldu. A'nın katsayısı 5 olduğu için burası eksi 5 olmuş oldu. Diğer soruya geçecek olursak x bir doğal sayı olmak üzere x kare artı 3 sayısı çift olduğuna göre. Şimdi tekle neyi toplarsan çift olur?
Tekle teki toplarsan çift olur. X karemiz tekse x'imiz de nedir? Tektir. Hangisi tek sayıdır diyor. Şimdi bakın. Tekin küpü tek olur. Teki istediğin kadar çarp tek olur her zaman. Tekle teki toplarsan burası ne olur? Şimdi burası tek. Burası da tek. Ne oldu? Tek artı tekten çift. Burası tek. Burası çift. Tekle çift'i toplarsak ne olur? Tek olur. Cevabımızı bulduk. B seçeneğiymiş ama diğerlerine de bir bakalım. Kontrol edelim. Hata da yapmış olabiliriz sonuç olarak. Burası tek. Burası da tek. Tekle teki toplarsak çift olur. Çiftle de çift'i toplarsak, şöyle göstereyim hatta. Çiftle de çift'i toplarsak tekrar yine çift olur. Bu da elendi. Tekle yine teki toplarsak çift olur. Bu da elendi böyle. Tekrar yine tekle teki toplarsak yine çift olur. Yani cevabımız B seçeneği olmuş oluyor. Şimdi burada farklı bir soru tarzı. 91 faktöriyel eşittir 7 üzeri x çarpı y diyor. Bunun farklı bir mantığı var. 91'in içinde kaç tane 7 olduğuna bakmamız lazım. Burada daha kolay bir yol göstereceğim size. 91'i 7'ye bölüyoruz. 13 defa var. 13'ü de tekrar 7'ye bölüyoruz. 1'e gidene kadar. 13'ün içinde 7 kaç defa var? Bir defa var. 1'e gittik ya. Sonra şu bölümdeki sayıları topluyoruz. O kadar içinde 7 var. En büyük değeri de x'in en büyük değeri de o oluyor. Yani 13 artı 1'den kaç oldu? 14 oldu. Yani böle böle bölümleri bir elde etmeye çalışacağız. Ondan sonra da bütün bölümleri toplamamız gerekiyor. Şimdi diğer sorumuza geçelim. İki basamaklı birbirinden farklı diyor bakın. İki basamaklı birbirinden farklı diyor. 4 çift doğal sayının toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi en küçük için alabileceği en küçük değerimiz ne? 10, 12, 14 ve 16'nın toplamı değil mi? 4 çift sayı. 16, 14, 30 yapar. 40 yaptı, 52 yaptı. En küçük alabileceği değer 52. Bakın ortasıyla ilgilenmeyin. En küçük ve en büyüğü bulalım. Arasındaki bütün değerleri alabilir diyelim. Şimdi en büyük değerimiz ne peki bizim? Şöyle gidelim. 98, 96, 94, ve 92 mi? Şimdi buraya eşittir dersek 98 ile 92'yi toplarsak 190 yapar. Bununla da bunu toplarsak 190 yapar. Yani en büyük değerimiz de 380 olmuş oluyor. Şimdi bu aradaki değerlere bakacağız ya. Şöyle bir şey yapabiliriz. Tabii her zamanki örüntü bilgilerimizden. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı yapacağız. Şimdi 380 eksi 52. Şimdi bakın burada dikkat edin. Hemen 380 eksi 52 artı 1 demeyin. Çünkü çift sayılar olduğu için hiçbir türlü tek olmayacak. Yani aralarındaki fark ne olacak? 2 olacak. İkişer ikişer artacak yani otomatik olarak. Artı 1 olacak. 380'den 352'yi çıkartırsak ne olur? 328 olur. 328'i 2'ye böleceğiz. Sonra 1 ekleyeceğiz. 328'i 2'ye bölersek 164. 164'ü de 1 ile toplarsak ne oldu? 165 olmuş oluyor. Yani cevabımız D seçeneği. Şimdi diğer bir soruya geçersek. Küçük olanın parantezini alacağız. Faktöriyelde tek bizim yegane amacımız bu aslında. Şimdi yukarıda küçük olan faktöriyelimiz kaç? 5 faktöriyel. Şimdi şunu da bakın. Şunu 6 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel yazarsak herhangi bir sıkıntım yok değil mi? Ortak çarpan parantezini alacağım. Şimdi 5 faktöriyel parantezini alırsam birinciden ne geldi? 6 kere 6'dan 36 geldi. Aradaki işlemim ne? Artı. Buradan ne gelmiş oldu? 5 gelmiş oldu. Bölü. Şimdi aşağıya da 5 faktöriyel parantezini alacağım da şuraya ilk bir 6 çarpı 5 faktöriyel yazayım görün. 5 faktöriyel parantezini alırsam soldan ne gelmiş oldu? Şunu biraz kıvırtalım. 6. Sağdan ne gelmiş oldu? 5 gelmiş oldu. Aradaki işlem de eksi. Burada 5 faktöriyeller sadeleşti. 6'dan 5'i çıkartırsak kaç oldu? 1 oldu. 36 ile de 5'i toplarsak 41 olmuş oluyor. 41'i de 1'e bölersek cevabımız 41, yani E seçeneği olmuş oldu. Hemen diğer soruya geçecek olursak. Bakın biraz değişik ve aslında görmeniz gereken bir soru tipi. X, Y, Z sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere aşağıdakilerden hangisi sıfıra eşit olabilir diyor. Şimdi bakın sıfırdan farklıysa bir kere çarpımları hiçbir türlü sıfır olamaz. 0 bölü sayı da sıfır olamayacağından bu eşit değil. Sıfırı, aşağıdaki sayı sıfır değilse kuvveti hiçbir zaman zaten sıfıra eşit olamayacağı için sıfır da değilmiş. Bunu da eledik. Bakın şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şimdi biz bu sayı pozitif mi negatif mi diye bilmiyoruz x'e.
İyi, her türlü pozitif de olsa negatif de olsa çift kuvveti ne bizim bunun? Pozitif değil mi? Pozitifle de pozitif bir sayı toplarsak artı çıkar. Burayı sıfırlamadı yani. Yine bunu da eledik. Ama bakın buraya dikkat edin. Şimdi burada x'imiz eksi 1 olsa eksi 1 artı 1 ne olur? 0 yapar. Sıfırla da istediğin sayıyı çarparsan çarp sonucumuz ne olur? 0 olur. Bakın yine burada da aynı şekilde artı eksi artı gideceğinden veya hangisi olduğunu bilmediğimizden yine 0'a eşit olabilme ihtimali yok. Sadece 0'a eşit olabilme ihtimali belli bir sayıyla toplandığında negatif olarak düşünürsek olabilir. Ha burada C seçeneği ve D seçeneğine bakmamız lazım aslında direkt. Ama burada 4 x'in üzerinde kuvvet olduğu için burayı pozitif yapacak. Şuradaki işlem aslında eksi olsa bu da olurdu. Ama artı olduğu için pozitifle pozitifi toplarsak daha büyük bir pozitif elde etmiş olacağız. Sonuçta yine sıfıra eşit olmayacak. Yani cevabımız D seçeneği olmuş oluyor aslında. Ve çok güzel bir soru tipi. Hani buna yıldız atılır gerçekten. Şimdi diğer bir sorumuza geçecek olursak. Burada ne dedim ben size genelde? Çift kuvvetin olduğu yerden başlayın. Çünkü sayı hakkında yorum yapamazsak bile çift kuvvetimiz bizim daima neydi? Pozitifti. Burada bakayım çift kuvvet nerede var? Aha şurada var. Burada o zaman b üzeri 4 her daima artı. Bakın b hakkında kesin bir konuşma yapamıyorum. Sadece bir neyle pozitifi çarparsak sıfırdan küçük olur? Negatif. O zaman a'mız bizim negatifmiş. A'nın olduğu yere gittin, negatif dedin. A'mız negatifse negatifle neyi çarparsak sıfırdan büyük olur? Negatifi. O zaman biz B'nin de negatif olduğunu bulduk. B'nin de 7. kuvveti o zaman yine negatif. Negatifle neyi çarparsak pozitif olur? Yine negatif. O zaman buradaki bütün sayılar neymiş? Negatifmiş. Yani cevabımız C olmuş oluyor. Şimdi bu hem KPSS sınavında hem TYT'de çok soru çıkan bir tarz. Yok evleri numaralandırıyorlar, yok kitap okuyor çocuk, kitap sayfada işte şu kadar rakam kullanıldı, kitap kaç sayfadır diyor. Şimdi burada bakalım. Bir mahalledeki evler birden başlayarak numaralandırılıyor. Bu numaralandırma işlemi için 342 tane rakam kullanıldığına göre bu mahalledeki ev sayısı kaçtır diye soruyor bize. Şimdi bakalım. Şimdi birden başlayarak 9'a kadar kaç tane rakam kullandı? 9 tane rakam kullandı. Şimdi 10'dan başlayarak 99'a kadar. Şimdi az önceki soruda da söylemiştim. Burada kaç tane rakam olduğunu bilmemiz için ne yapıyorduk? Son terim Eksi ilk terim bölü artış miktarı 1 bu sefer. Çünkü birer birer olacak. Artı 1. 89 bir daha 90 olacak. 90 tane iki basamaklı kullandığı için bunu da 2 ile çarpacağız. Toplam kaç tane rakam kullanılmış burada? 180. 182 basamaklılarda kullanılmış. 9 da bir basamaklarda kullanılmış. 189 tane. Toplam kaç tane kullanılmış? 342'den. Biz bir şu 189'u bir çıkartalım. Ne oldu? 3, 5, 153 oldu. Bu kalan 153 tane rakam da 3 basamaklı sayılar için kullanılacak ya. O zaman biz 153'ü 3'e bölecek olursak kaç yapar? 51 yapar. 99'da kalmıştık. 99'a da 51 sayı daha eklersek nereye gelmiş olduk? 150'ye. Yani bizim bu mahalledeki ev sayımız kaç olmuş oldu? 150 olmuş oldu. Aynı şekilde bak adım adım gideceğiz sadece. Başka hiçbir şey yok. Bir basamaklarda kaç tane kullanıldığına bakacağız. İki basamaklarda kaç tane kullanıldığına bakacağız. En son toplayıp kaç tane rakam kullanıldığını söylüyor bize. Ondan sonra çıkartıp 3'e böleceğiz. Farklı en sonda kaldığımız yere ekleyeceğiz zaten. 99'a eklemiş oldum. Şimdi diğer soruya geçelim. 2A eşittir 3B, 4B eşittir 5C. Şimdi burayı da taraf tarafa çarpma kullanacağım. A, B, C negatif tam sayılardır diyor. Burada biz taraf tarafa çarpma kullanalım. Şimdi burayı 4 ile, her iki tarafı 4 ile çarparsam, burayı da her iki tarafı 3 ile çarparsam eşitlemeye çalışıyorum. Yani burası 8A eşittir 12B oldu. Tabi eşitliğin her iki tarafını aynı sayıyla çarpıp bölebilirsin. Hatta aynı sayıyı ekleyip çıkartabilirsin. Herhangi bir değişme olmuyor. Ben sadece düz bir şekilde yazabilmek için her iki şu B'ler ortak olduğu için B'lerin katsayılarını ortak yapmaya çalıştım. Aşağıda da 12B eşittir 15C oldu. Tamam, şimdi ortak zaten. 8A eşittir 12B, o da eşittir 15C oldu. Şimdi 8, 12, 15 nerede eşitlenir? 120'de eşitlenir. Ama negatif tam sayılar dediği için eksi 120 diye düşünelim. O zaman bu eksi 8, bu eksi 10, A'mız da eksi 15 olmuş oldu. Yani bize bunun sıralanmışını soruyor. C, A, B, C, yani küçükten büyüğe sorduğu için cevabımız E. En büyüğümüz C olmuş oluyor. Tabi negatifle pozitifi karıştırmayacağız. Hatta ben öğrencilerime genelde şunu söylüyorum. Negatifle pozitif çünkü karıştırılabilir bir şey. Hani en büyük mesela iki basamaklı negatif tam sayısı sorduğunda eksi 99 diyor. Eksi 10 demek yerine. Ben şey diyorum. Hani pozitif gibi düşünün. Tam tersini yapın.
Yani pozitifte en küçük olan negatifte en büyük. Pozitifte en büyük olan negatifte en küçük şeklinde ilerleyebilirsiniz siz de. Şimdi burada bakıyoruz. B'miz pozitif, A'mız negatifmiş. Şurası niye açıldı? Şunu bir kapatalım. O zaman B kare diyor. Burası yine pozitif. Bir şey değişmedi. C üzeri 5'te C'miz de negatif. Şimdi aşağıdaki hangisi daima doğrudur diyor. Negatif bir sayıyla negatif bir sayının çarpımı pozitif yapar. Pozitifin pozitife bölümü bir kere sıfırdan büyük olur. A yanlış. Eledik. Şimdi A'mız negatif bir sayı, B'miz pozitif. C'miz eksi eksiden artı yapacak. Ama bakın eksi ve artılı bir toplam varsa buranın kesinliği hakkında konuşamayız demiştim. Eledik. Aynı şekilde bakın eksi, artı ve eksi bir sayı sıfırdan büyüklüğü küçüklüğü hakkında konuşamam. Yine elendi. Çünkü mesela şurası eksi 99 olsun, burası 1 olsun, burası eksi 98 olsun mesela. Bakın sıfırdan küçük yani. Daima hakkında kesinlikle bir şey konuşamam. Şimdi burada A çarpı B diyor. Negatifle pozitifin çarpımı negatif. Negatif eksi eksi artı yapacak burası da. Eksi ile artının toplamı şimdi yine aynı şekilde sıfırdan büyük de olabilir, sıfırdan küçük de olabilir. O yüzden D seçeneğini de eledik. Şimdi B'miz artı. Şuraya bakacak olursak. Eksi A diyor. Eksi eksi artı yapacağından burası da artı oldu. Eksi C diyor. Eksi eksi artı yapacağından burası da artı oldu. O zaman bizim payımız direkt bir pozitif sayı oldu mu? Eksiyle yani negatifle negatifin toplamı da negatif olur mu? Artının eksiye bölümü negatif yani eksi değil mi? O yüzden sıfırdan küçük. Yani bu daima doğru olmuş oldu ve çok zor olarak, hani ben bunu zor soru olarak seçtim. Çok güzel bir soru tarzı. Şimdi özellikle son iki sorumuzu da ben hani zor olarak seçtim. Biraz zor sorular görelim. Hem de ÖSYM tarafından sorulabilir. TYT'de de soruluyor. KPSS'de de böyle birden fazla durumlu şekilde de sorulabilir diye bir 4 durumlu bir tek çift sorusu yazdım. İfadesi bir tek sayıdır diyor. 7a eksi 5b bölü c ifadesi bir tek sayıdır. Şimdi bakalım. Bir tek sayı olması için bu ifadenin bir tekin teke bölünmesi lazım. Bir de çiftin çifte bölünmesi lazım. Çiftin çifte bölümü nasıl oluyor demeyin. 6'nın 2'ye bölümü mesela 3 oluyor. Yani tek olabiliyor. Şimdi Eğer yukarısı tekse birisi çift, birisi tek olmak zorunda. O zaman biz şöyle bir A, B, C oluşturalım. Şimdi A'mız çift ise çift olur. Tek olması için B'mizin tek olması lazım. C'miz de zaten bizim tek. Yine C'nin tek olduğu ikinci durumda. Mesela burası tek olur, burası çift olursa yine tek çıkar. O zaman tek çiftin yerini değiştirebiliriz. Şimdi C'nin çift olduğu durumlara gelelim. C çift ise buranın da çift olması lazım. Bu iki sayı da tek olduğu için her ikisinin de ne olması lazım? Ya tek tek olsun, tekten tek çıkarsa çift olsun ya da çift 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 olması lazım. Şimdi 4 tane durum var karşımızda. Hangileri her zaman doğrudur? Elediğimizi bitiririz. A artı B artı C tektir diyor. Şuna bakalım. Tekle tekin toplamı çift değil mi? Çiftle çiftin toplamı da çift. Bak biri olmayan bir tane bulduk. A eksi B çift ise diyor bak. A eksi B'nin çift olması için ya tek çift ya çift tek olmalı. Ya çift tek, tek çift. Çift ise demiş. Ha durun, yanlış söyledim. A eksi B çift ise diyor. Ha ben tek ise okudum. Tek eksi tek, yani tek eksi tek veya çift eksi çift olması lazım. İse C çifttir diyor. Bu durumlarda C'miz çift mi bizim iki durumda da? Evet. O zaman ikinci seçeneğimiz doğru olmuş oldu. B tek ise C de tektir diyor. Bakın B tek, burada C tek. Tamam, okey birinci durum için ama üçüncü durumda B tek ise C'miz çift oldu. Yani her zaman doğru olmadı. Yani sağlamayan bir durum bulduğumuz an o seçeneğimizi eleyebiliriz. O zaman hangisi her zaman doğru olmuş oldu? İkinci seçeneğimiz doğru oldu. Yani cevabımız Bursa olmuş oluyor. Son sorumuza gelecek olursak. Bu soru çok güzel bir soru. Ardışık 3 tek sayının ortalaması ardışık 4 çift sayının ortalamasına eşittir diyor. Şimdi biz bu sayılara x dersek x, x artı 2, x artı 3 x artı 4 olsun. Bunlar bizim tek sayılarımız. Çift sayılarımıza geldik. X diyemeyeceğimize göre bu sefer y diyelim. Y, y artı 2, y artı 4, y artı 6 oldu. Şimdi ortalamaları birbirine eşitse X, x, x daha 3x. 3x artı 6 mı? 3x artı 6 bölü 3 eşittir. 1, 2, 3, 4y'miz var. 10, 12. 4y artı 12 bölü kaç tane sayımız var? 4 tane sayımız var. Ortalama neydi? Hepsinin toplamı bölü eleman sayısıydı. Burada 3x artı 6 ile 3'ü bölersek, yani şöyle göstereyim hatta, 3'ün ortak parantezini alırsak x artı 2 bölü 3 olur. Bu 3'ler sadeleşir. Sağ tarafı da 4 parantezini alırsak y artı 3 bölü 4 olur. Bu 4'ler sadeleşir. Yani x artı 2 eşittir y artı 3'müş. Bu artı 2'yi de karşıya atacak olursak eksi 2 şeklinde geçeceğinden x'imiz buradan ne oldu? Y artı 1 olmuş oldu. Şimdi x gördüğümüz yere y artı 1 yazalım bir. O zaman burası ne oldu? Y artı 1 oldu. Burası y artı 3 oldu. Burası da y artı 5 oldu. Bakın y, y artı 1, y artı 2, y artı 3, y artı 4, y artı 5, y artı 6 şeklinde aslında ardışık gidecek şekilde ayarladık. Peki bu sayılardan en büyüğü ile en küçüğünün toplamı 18 olduğuna diyor. En küçüğü kaç oldu? Y. En büyüğü ne oldu? Y artı 6. Kaça eşitmiş? Y artı 6. 18'e eşitmiş. 2y eşittir buradan 12 olur. Y'miz de buradan kaça eşit oldu? 6'ya. Tüm sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane y'miz var. 1. 7y artı. Peki 1'den 6'ya kadar olan sayıların toplamını kısaca biz 6 çarpı 7 bölü 2 yapabilir miyiz? N çarpı n artı 1 bölü 2. 1'den n'e kadar gidiyorsa tabii. 6 ile 2 sadeleşirse kaç olur? 3. 3 kere 7'den de kaç oldu? 21. Y dediğimiz yere kaç yazacaktık? 6. 42 ile de 21'i toplayacak olursak cevabımız kaç olmuş oldu? 63 olmuş oluyor. Yani B seçeneği. Bugünkü sorularımız da böyleydi. Bir dahaki videomuzda çözümlemenin üstünde duracağım. Muhtemelen sorularını da hazırladım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.